Sağ olun. Ayhan Kızıltan, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi akşamlar, iyi akşamlar Zeliha Hanım. Nasılsınız?
Teşekkürler, kolay gelsin. Şimdi tabii ki Rusya-Ukrayna arasındaki savaşla beraber e, şöyle bir durum, şöyle bir yani bir resmi size çizeyim ya da bir şöyle söyleyeyim. Şöyle bir durum var olduğu da ifade ediliyor. İşte Rusya-Ukrayna'daki savaş sebebiyle Rusya'nın tek pazarı artık ya da ender pazarlarından biri Türkiye. Bazı yaptırımlar kaynaklı zaten biliyorsunuz genel durumu. Bir mektup hadisesi yaşandı Amerika Birleşik Devletleri'nden.
Evet.
Bir ambargo ya da bir yaptırım olasılığı ortaya çıktı. E, fakat şu da var, e, çok fazla ticaretin de devam ettiği, daha doğrusu genel olarak ticaret e, bir şekilde devam ettiği yoğunluklar oluştuğu da bahsediliyor Türkiye'deki ihracat e, meselesinde. Şimdi Trabzon tarafına, Trabzon limanına baktığımızda çok büyük yoğunluk olmamasına karşın Mersin limanında durum ne? Bu ticaretle ilgili olarak buyurun. Limanların, sizin limanlardaki doluluk oranları, kimler var, kimler yok?
Evet, evet, evet.
Buyurun.
Şimdi tabii ki Mersin e, bölgemizin, hatta dünya, dünyanın sayılı e, lojistik merkezlerinden biri. Burada deniz yolları taşımacılığı çok önemli bir e, yer almaktadır. E, Mersin Limanı şu anda Doğu Akdeniz'in en büyük limanıdır. E, yük trafiği de gerçekten çok yüksektir. E, son zamanlarda Rusya'dan e, çok firma gelip bizlere de danışmaktadır. Ama Rus firmaların yanı sıra Avrupa firmaları da gelip e, danışmaktadır. Neden danışıyorlar? Bu ambargodan dolayı ticarette sadece bu ambargo Rusları kısıtlamıyor. Avrupa firmalarını da kısıtlıyor. Türk firmalarını da kısıtlıyor. Rusya'yla iş yapıp oradan temin ettiği malzemeyi Avrupa'ya satan firmalar var. Onlarda da sıkıntı yaratıyor. Şimdi Mersin'de ben bir araştırma yaptım e, konteyner durumuyla ilgili. Rusya'dan gelen konteynerlerde gerçekten bir artış var Mersin Limanı'nda. yüzde yirmi yirmi beş e, civarında bir artış var. E, dökme yükte de var. Genelde biz e, bize Rusya'dan e, bakliyat, hububat gibi Türkiye'de işlenip e, katma değer sağlanan ürünler e, gelmektedir. Dolayısıyla bizde bir artış var ama burada şunu e, ortaya konması gerekmektedir. Bu Ambargo sadece Rusya'yı cezalandırmıyor. Birçok Avrupa firmasını e, ve bizim gibi Rusya bağlantılı, oradan ham madde alıp dünyanın birçok yerine e, işleyerek, katma değer ortaya koyarak ürettiği ürünleri satan ülke firmaları var. Şimdi, şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Bu firmaların hepsinin batması mı gerekiyor? Buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Yani şimdi e, tabii siyaset gibi olacak bu ama biz e, ticaret insanları olarak, sanayiciler olarak şunu düşünüyoruz. Arkadaş, iki ülke arasındaki olay ya da iki pakt arasındaki olay benim firmamı batıramaz. Bunun e, ceremesini ben çekmeyeyim. O zaman bu ambargoyu koyanlar gelsin bizim firmalarımızın çektiği sıkıntıyı, zararı karşılasınlar. Ben bunu bunu söylüyorum buradan, ben bunu dile getiriyorum Zeliha Hanım.
Şimdi bunlardan kaynaklı çok zora düşen firmalar var mı bölgenizde yani?
E, ya şu anda gözle görülür bir şey yok ama e, olacak. Şimdi Avrupa'da ben e, gene konteynerleri bir araştırdım. İhracatta bir düşüş var. E, boş konteynerlerin e, oranı gittikçe limanda artıyor. Yani şimdi şeyden bize diyelim ki Rusya'dan konteyner geliyor, boşaltılıyor. Bu sefer ihracat düştüğü için Avrupa'da tabii bir resesyona girme durumu var. Dolayısıyla bizim Avrupa'ya olan ihracatımız da düşüyor. Bu böyle devam ederse tabii ki birçok firmamız zora girecek. Yani buna bir çözüm bulsun. Bu ambargoyu koyanlar ticaretin dönmesi için bu firmaların hem Avrupa firmaları hem Türk firmaları bakın çok büyük bir şeye doğru, olumsuzluğa doğru sürükleniyorlar.
Şimdi ham madde tarafında, fiyatlar tarafına baktığımızda durum nedir? Biraz gevşemeler, yumuşamalar, tedarik zincirinde biraz yumuşamalar olduğu söyleniyor. Bilmiyorum. Siz şimdi o da tam e, o bölgenin, o çanağın en büyük limanlarından yani sonuçta birisiniz, ticaretin e, çok yoğunlukla yapıldığı. Nedir durum ham maddede?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben e, ham maddede e, öyle bir duruma geldik ki bu savaş e, sanki e, Türkiye bir kıtlık yaşayacak mı? İç pazarda gıda e, tedarikinin iç pazara yapılamayacağı düşünülüyor. E, düşünülerek bazı ihracat yasakları geliyor. Bu ihracat yasakları bizim işte Rusya'dan ya da başka ülkelerden, Afrika'dan, Kazakistan'dan, Türkiye, Türkiye Cumhuriyetlerden getirdikleri ürünlerin te, e, burada işleyerek e, ihraç etmeleri gerekmektedir. E, şimdi bu ihracat yasakları e, birçok üründe, e, özellikle işte nohut, mercimek gibi e, bakliyat ürünlerinde bizim sanayicimize, gıda sanayicimize e, bayağı bir e, olumsuz yük getiriyor.
Evet.
Bunlar böyle devam ederse bir de şimdi e, ambargodan dolayı Avrupa'daki firmaların zora düşmesi, e, ticaretlerinin azalarak gelirlerinin düşmesi, onların yeni siparişler vermesinin önünü kesiyor. Burada tamamıyla şu gündeme getirilmesi lazım.
Evet.
Hem Avrupa Birliği, hem Türkiye, hem Amerika oturup düşünmeli.
Hı hı.
Biz bu bölgedeki ticareti nasıl etkiliyoruz? Bunu düşünmeleri gerekiyor. Ambargo koymuşlar. Ambargo Rusya için kullanmış ama koyulmuş ama bu ambargo Avrupa firmalarını ve Türk firmalarını vuruyor.
Evet.
Buna bir çözüm bulmak gerekiyor. Buradaki en önemli sorun bu. Yoksa yani ham madde tedariğinde falan bir sorun yok. Biz burada üretiriz ama Avrupalı firmalara satamazsak bu e, tedarik ettiğimiz ham maddeyi ne yapacağız?
Evet.
Sorun bu.
Peki son son olarak şu enflasyon muhasebesi konusu zorluyor mu firmalarınızı? iki bin.
E, tabii ki zorluyor.
Heh.
Hem e, dolar avro arasındaki paritenin dolar lehine e, bozulması. Şimdi bizim ihracatçımız genelde Avrupa Avrupa'ya avroyla e, ihracat yapıyor ama ham maddesini büyük oranda dolarla alıyor.
Evet.
Bu, bu durumda e, çok büyük bir kayıp elde ediyor bu pariteden dolayı.
Hı.
E, diğer türlü e, şeyin e, dövizin ne olacağının, döviz kurlarının ne olacağının belirsizliği fiyat belirlemede bizim ihracatçımıza e, bir zorluk çıkartıyor. E, günlük fiyatlar, eskiden işte aylık fiyatlar ve opsiyon süresi on beş gün yirmi gün olan fiyatlar şimdi günlük olarak belirlenmek zorunda.
Evet. Ha.
Çünkü sattığımız malın, mal için kullandığımız ham maddeyi biz atıyoruz on dolardan sattıysak,
Evet. Hı hı.
on avrodan sattıysak,
Hı hı.
on beş dolara aldığımız ham maddeyi kaça alacağız hesabını yapmakta zorlanıyor tabii ki.
Evet. Zorlanıyorsunuz.
Onun için bir de bu bilançolarda kur farkları, şimdi ihracatçının belli bir dövizi, döviz stoğu olması lazım ki e, anında hareket etmesi lazım.
Evet.
Ham madde buldu uygun bir fiyata, onu alması lazım.
Evet.
E, bu sefer bilançosunda, hesaplarında döviz e, görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Kur artışı olduğunda bu sanki bir kazançmış gibi kaydediliyor.
Hı hı.
Onun için yani bu enflasyon e, değerlendirmesinin mutlaka tekrardan devreye girmesi lazım.
Tabii. Bu kazançmış gibi görünenlerden de bu arada not alıyorum, e, vergi maalesef yükü çıkıyor.
Tabii ki.
Peki.
Tabii.
Ayhan Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Size tekrar bekliyorum.
Rica ediyorum.
İnşallah İstanbul'da stüdyomuzda da.
Rica ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
İnşallah. İnşallah.